İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.
Herkese selamlar. İndirim Fırsatları kanalına hoş geldiniz. Bu hafta yani 1 Mayıs Perşembe A101 indirimlerini açıkladı. Müthiş indirimler var bizler için. Kampçıları, mutfak eşyalarını sevenleri sevindirecek haberler bekliyor. Lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bakalım hangi ürünler indirimde, beraber inceleyelim. Efendim Neveçer tava ve sahan seti geliyor ikili, 26 santim tava, 20 santim sahan, granit kaplama, 2 yıl garanti, 649 TL. Paşabahçe Tokyo renkli reçellik altılı 149 TL. Lav'ın meşrubat bardağı adet fiyatı 35 TL. Cam pipet altılı 30 TL. 360 derece dönebilen bambu sunum tabağı 199 TL. Kristal tepsi 139 TL. Prizma kase 1.8 litre 49.50. Prizma kase 4.5 litre, bu daha büyüğü 92.50. Çok amaçlı, çok bölmeli plastik kutu 109 TL. 6 parçalık saklama kabı seti 94.50. 600 ml'lik saklama kabı 15 TL. 1300 ml'lik uzun ince uzun bu saklama kabı ise 20 TL. Efendim daha uzunu bir başka saklama kabı bu 1900 ml 25 TL. Boroksilikat süt kupa 200 ml'lik 29.50. Farklı oyuncak desenleri olanları da var. Mika'nın pipetli bardak seti dörtlüsü, bu da boroksilikat 99.50. Burç desenli kupa ikilisi bu arada 27.50. Boroksilikat fincan takımı 4 parçadan oluşuyor. Yani ikili aslında 145 TL. Rakle'nin desenli cam kupaları var 220 cc 42.50. Efendim ikili kapaklı erzak ve kiler dolabı var. 180 santim uzunluk, 60 santim genişlik, 4 rafı var. Bir bölmeli tekerlekli yapıya sahip, kurulumu müşteriye aitmiş. 5499 TL. Kesinlikle siz kurmayın. Bir marangozdan yardım edin, isteyin. Çünkü ben aldım yıllar önce. Öldüm yani, bunu kurarken gerçekten öldüm. Çok yoruldum ama iyi ki almışım diyorum. İnanılmaz sihirli bir dolap gibi ya. Her şeyi aldı yani. Çok temiz oldu mutfak. Efendim Sinbo'nun buharlı kırışıklık gidericisi 799 TL. Kiwi'nin 3 bar buhar basınçlı buharlı temizleyicisi birçok aparatıyla geliyor 1499 TL. Sinbo'nun kahve ve baharat öğütme makinesi geliyor. Elektrikli bu 549 TL. Kiwi'nin cam elektrikli cezvesi geliyor 549 TL. Efendim yine Kiwi'nin cam su ısıtıcısı geliyor. 1.7 litre kapasite, otomatik kapatma sistemi varmış, kapanma 599 TL. English Home'un mini blender seti 599 TL. Arzum'un 1000 voltluk Monomix el blenderı 999 TL. Sinbo saç kurutma makinesi 499 TL.
Aprilla'nın saç düzleştiricisi 399 TL. Efendim Kiwi'nin dikiş makinesi bizleri bekliyor. 12 dikiş programı varmış, geri dikiş özelliği varmış ve hız ayarı varmış. 1999 TL, 2000 TL diyelim. Yine Kiwi'nin şarjlı ıslak ve kuru süpürgesi var ve zemin temizleyicisi var. Hepsini bir arada yapıyor. 3 adet modu var bunun. Otomatik mod, ekonomik ve maksimum mod. Yıkanabilir filtresi varmış. 2 başlık artı 2 tane filtre de hediye verilecekmiş. 599 TL. Arzum'un dikey süpürgesi bu hafta bizleri bekliyor yine 1599 TL. Seg markasının 9 kilogramlık yıkama kapasitesi olan çamaşır makinesi var. 15 programlı 1000 devirli sessiz motoru varmış 12.999 TL. Yine aynı markanın 4 programlı bulaşık makinesi geliyor efendim. 12 kişilik yıkama kapasitesine sahip 4 farklı yıkama programı var. 9799 TL. Flavel'in 3 çekmeceli dondurucusu geliyor efendim. 83 litre net hacmi var. 6750 TL. Seg markasının No Frost buzdolabı geliyor. Net hacmi 362 litre. E sınıfı enerji 18.999 TL. Godwest markasının siyah cam ankastre seti geliyor. Üçlü, 2 yıl garantili ücretsiz kurulum 7999 TL. Piranha'nın basınçlı yıkama makinesi geliyor. Genelde arabada yıkıyorlar bunu ama böyle balkon, büyük alanlar falan yıkanıyor. 120 bar maksimum basınç varmış. 1400 volt motor gücü 2999 TL. Adidas'ın Campus ayakkabısı geliyor. 35 ve 40 numara arası mevcut 3999 TL. Dorami'nin kadınlar için filli toparlayıcı büstiyeri geliyor. 189 TL. Yine aynı markanın kadınlar için filli toparlayıcı taytı 229 TL. Dorami'nin dikişsiz kaplı sütyeni 279 TL. 10 metrelik çamaşır ipi 15 TL. Ahşap çubuklu ayakkabılık geliyor efendim 4 katlı 189 TL. Kadın erkek tenis çorabı geliyor üçlü 59,50. Erkek soket çorap geliyor üçlü 49,50. Efendim farklı renk ve desen seçenekleriyle kaymaz tabanlı banyo ve klozet takımı geliyor. İkili 259 TL. Geçen hafta İstanbul'da depreme yakalandık. Biz de Beylikdüzü'nde oturduğumuz için ne yazık ki kötü bir şekilde etkilendik. Evde eşyalarımız kırıldı hatta. Bu nedenle marketlerde çadırları piyasaya satışa çıkardı.
3 tane marketimiz var biliyorsunuz, Şok, BİM, A101. Onlar da indirimli ürünlerini çıkardı tekrar ve bu hafta en çok alınan, satılan ürünlerden biri de çadırlar. A101 de bu perşembe çadırlarla karşımızda. Bakalım nasıl çadırlar var onda. Bestway çift bölmeli aile kamp çadırı var. 6 kişilik, 2 yatak odası var. Bir tane de ortak yaşam alanı var. 6,5 metrekare, taşıma çantası dahilmiş. 9999 TL. Bu büyüklüğe göre bu fiyat gerçekten çok uygun. Ayrıca bunun karanlık, ekstra karanlık yapan iç tentesi de var. Yine aynı markanın çift bölmeli aile kamp çadırı var. 4 kişilik, 2 yatak odası, yağmura dayanıklı özel kumaş. Tabii ki diğeri de dayanıklı. 8699 TL. Bestway Dome kamp çadırı var. 4 kişilik, kolay kurulum, su geçirmez kumaş. Kolay kurulum şöyle. Kolay kurulum çadırlar gerçekten çok rahat. Ben seviyorum. Bir sonraki alacağım çadır kolay kurulum olacak. Sadece parçalarını, çıtalarını yedek alın. Yanınızda bulundurun. Tek avantajı çıtası kırıldığında o an çıtanız, yedek çıtanız yoksa yolda kalıyorsunuz. Onun dışında kolay kurulum büyük bir avantaj. Bunun fiyatı 3199 TL. Yine aynı markanın aynı özellikte 3 kişilik olanıysa 2199 TL. Efendim Multimax'ın şişme kanepesi geliyor. Çok fonksiyonlu kullanabilirsiniz. Ben iki halini de koydum. Bir böyle uzanabilip yatak oluyor. Bir de oturulacak koltuk oluyor. 2 kişilik, kolay taşınabilir. Hızlı şişirme ve indirme vanaları varmış. 2999 TL. Bestway'in kamp yastığı geliyor. Tek kişilik adet fiyatı 119 TL. Aynı markanın tek kişilik şişme yatağı var. Yumuşak yüzey kaplaması varmış. 949 TL. Bestway çift kişilik şişme yataksa 1499 TL. Bestway çift kişilik şişme yatak seti, pompa var bu iç setin içinde. Tamir yaması dahilmiş ayrıca. 2249 TL. 180 santim uzunluğu, 75 santim genişliği olan Bestway uyku tulumu geliyor efendim. 1199 TL. Bence bunları denemeden almayın çünkü herkesin ebatına uymuyor. Ama bu çok büyük bir ölçü. Aynı markanın körüklü ayak pompası var. 3 farklı başlığı var. 329 TL. Ben illallah ettim bundan. Yani bunun dijital olanlarını alabiliyorsunuz. Ben evet biraz daha pahalı ama alın. Bu çok zor. Kullanması falan her şey çok zor bunun. Plastik piknik sandalyesi geliyor. 299 TL. Desenli katlanabilir kamp sandalyesi de geliyor. 349 TL. Katlanabilir yuvarlak kamp masası geliyor efendim. 549 TL. E-Kamp'ın lüks katlanabilir kamp sandalyesi var. İşte bardaklığı var sağında, sol tarafına masası var. 1399 TL. Katlanabilir kamp sandalyesi mavi renklisi 289 TL. Katlanabilir kamp sandalyesi bu plajda da kullanılıyor. Hem plaj, bakın yazmışlar, plaj, piknik, 499 TL. Ahşap kollu yastıklı piknik sandalyesi 449 TL. Emaye mangal 60'lık 499 TL. 40'lık olanı ise 329 TL. Efendim Onvo markasının 55 inçlik Ultra HD Google televizyonu geliyor. 16.499 TL. High Level'ın 43 inçlik 4K Ultra HD televizyonuysa 9.999 TL. Piranha'nın akım korumalı 2 USB girişli altılı uzatma kablosu var. Çocuk koruması varmış. 2 metre kablo uzunluğu, yüksek ısıya dayanıklı, smart akım dengeleme var dediğim gibi 399 TL. Piranha'nın Bluetooth kulaklığı geliyor 399 TL. Panasonic dörtlü kalem pil 75 TL. Panasonic dörtlü ince pil 75 TL. Apek markasının 3 tekerlekli elektrikli mopedi geliyor 49.990 TL. Volta'nın elektrikli bisikleti geliyor. Bence Volta elektrikli bisiklette en iyisi. 20.990 TL. Yine Volta'nın katlanabilir elektrikli bisikleti geliyor. 20.990 TL. 26 jant tek amortisörlü bisiklet geliyor. 5299 TL. Plastik ürünlere geçtik efendim. Envai çeşit plastik ürün var. Ece markasının hemen başlayalım. Ece'nin renkli plastik kaşık onlu 25 TL. Plastik çatal onlu 25 TL. Karton tabak 8'li 35 TL. Plastik tabak onlu 35 TL. Kristal bardak 5'li yine Ece'nin 39,50. Karton bardak 8'li 55 TL. Lüks plastik bardak onlu 43,50. Kürdanlı jelatinli pipet yüzlü 85 TL. Jumbo boy kağıt bardak onlu 55 TL. Ece 3 gözlü plastik tabak onlu 99,50. Tutuşturucu jel 500 ml 55 TL. Ece'nin metal şişi onlusu 99,50. Ece kullanat masa örtüsü 80 cm 100 cm genişliğinde 129 TL. Ve çocuklar için oyuncaklara geçtik. Çocuklar için de güzel bir hafta A101'de onları bekliyor. Büyük oyuncak kepçeli araba 639 TL. Çocuklar binebiliyor, bunu kullanabiliyor. Oyun hamuru ve hamburger seti 189 TL. Oyuncak asker ve uçak seti 229 TL. Temizlik seti arabası 299 TL. Kesilebilen meyve sebze seti 299 TL. Hamburger ve tatlı tepsisi 79,50. Bultak saat ve blok seti 219 TL.
Asker araçları seti 129 TL. Söktak biçer döver 159 TL. Alimra ve pusetli bebeği 219 TL. İnşaat merkezi 229 TL. İş makinesi taşıyıcı araç 289 TL. Mini kamyonlar adet fiyatı 69,50. İş araçları seti var 95 TL. Helikopter taşıyıcı 139 TL. Kurmalı hayvanlar var adet fiyatı 65 TL. Crossword Junior kutu oyunu 139 TL. 1000 parçalık puzzle 79,50. Boya kes yapıştır kitapları 39,50. Efendim bu hafta raflarda yerini alacak A101'in aktüel ürünlerinin indirimleri böyleydi. Videoyu bu ana kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim yürekten. Lütfen emeklerimi heba etmeyin. İnanın bu indirim haberlerini vermek için saatlerimi, hatta bütün günümü ayırıyorum. Bir abone olmayı, küçük de bir emoji bırakmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı, indirimlerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.
İndirim fırsatları, abone ol, haberdar ol.